Kimlerdir Allah dostları? Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri beyan ediyor. Allah'ın dostları görüldükleri zaman Allah'ın hatırlandığı, Allah'ın zikredildiği kimselerdir. Demek ki bunlar var. Ayet-i kerime o güne hitap etmiyor. Kıyamete kadar bütün herkese hitap ediyor. Kimlerdir Allah dostları? İbn Abbas rivayet ediyor. Bir adam, ey Allah'ın elçisi, Allah'ın dostları kimlerdir diye sordu. Görüldüklerinde Allah'ın hatırlandığı kimselerdir. Ebu Hüreyre naklediyor. Allah'ın kullarından öyle kullar vardır ki, peygamberler ve şehitler onlara gıpta eder. Ey Allah'ın elçisi, kimdir onlar? Olur ki onları severiz denildi ve şöyle buyurdu. Onlar öyle bir kavimdir ki, kavim. Demek Allah'ın dostları neymiş? Ayrı bir kavimmiş. Kavim. Özel kavim. Allah'ın dostları, onlar öyle bir kavimdir ki mal ve nesebi için değil, Allah için birbirlerini severler. Yüzleri nurdur. Nurdan minberler üzerindedirler. Bütün insanların korkacağı zamanda onlar korkmayacaklar. İnsanların mahzun olacağı zamanda onlar mahzun olmayacaklardır. Sonra az önceki bu ayet-i kerimeyi okudu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat edin. Allah dostlarına hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir ayetini tilavet buyurdu. Aynı hadis-i şerif benzer bir şekilde Ahmet İbni Hanbel de naklediyor. Demek ki onlar mahzun olmayacaklar. Onlara dünyada da ahirette de müjdeler vardır denilince sahabe soruyor, ya Resulallah bu müjde ne? Cevap, bu müjde Müslümanların gördüğü veya ona gösterilen salih rüyadır. Ben o yüzden derim, rüyanızda görerekten ders alın. O rüya sana müjde çünkü. Hem o üstada müjde, hem sana müjde. Üstada da müjde, sana da müjde. O müjdeye sahip ol. O müjdeye sırtını dönme. Allah'tan sana bir müjde o.
Sen bir mürşidi kamili rüyanda görmüşsün. Yemin ediyorum o gördüğün rüya var ya, dünya ve dünyanın içindekilerden daha hayırlı. Ama sen o müjdeye sımsıkı tutunursan, o müjdeye, Allah'tan gelen o müjdeye hainlik yapmazsan, Allah'tan gelen o müjdeye sırtını dönmezsen, Allah'tan gelen o müjdeye sen böyle kalkıp da, ha çok özür dilerim ama kıymet bilmemezlik edip küstahlık etmezsen, edersen, kıymet bilmezsen, yok kardeş, hesabın çetin olur. Sebep, Allah sana delillendirdi çünkü. Allah sana delillendirdi. Dedi ki, ben sana rüya göstermedim mi? Ben sana delil olarak önüne koymadım mı? Ben senin önüne delil olarak koymadım mı? O müjdeye sen sırtını dönme. Sen o müjdeye hainlik yapma. Sen o müjdenin kıymetini bil. Sen o müjdenin kıymetini bilmezsen yüzüstü sürünenlerden de olmazsın. Gömülenlerden olursun. Daha aşağı inersin. O yüzden o müjdelenmiş, sana müjdelenmiş çünkü. Sımsıkı tut. Sımsıkı tut. Asla bırakma. Sımsıkı tut. Ve sımsıkı tutmak demek, kaideye uymak, usule uymak, Kur'an sünnete uymak, haddini bilmek, hadsizlik yapmamak, düpdüzgün gitmek. Yoksa sen nankörlerden olursun. Sen vefasızlardan olursun. Kime? Allah'a karşı. Allah muhafaza eylesin. O yüzden görülen rüya hem görene hüccettir, hem de görülene hüccettir. O yüzden derim rüyalarınızı anlatın. Görene de görülene de hüccet. Hani bazen aslında dervişlere rüyalarınızı birbirinize anlatmayın dememin sebebi şu. Bazıları rüyayla karşıdaki kimselere tahakküm altına almaya çalışıyor. Bunlar ham dervişler. Seni rüyamda gördüm, böyle böyle gördüm. Bu rüyanın önemi yok. Önemli olan sen üstadını gördün mü rüyanda? Sen onu anlat dervişe. Sen Pir Efendi'yi gördün mü rüyanda? Sen İmam-ı Azam'ı, İmam-ı Şafii, İmam Malik'i gördün mü? Sahabeleri gördün mü? Geçmiş peygamberleri gördün mü? Peygamber Efendimiz'i gördün mü? Onu anlat derviş kardeşine, işaret olsun. Aşk olsun ona.
Bunu anlatmıyor. Yok çünkü. Bunu anlatmıyor. Yok çünkü. Ne anlatıyor? İşte Gürkan seni ben rüyamda gördüm, iyi gördüm. Yani rüyamda gördüm Gürkan seni iyi gördüm. Sen bana tevessül et. Sen bana doğru yanaş. Bak ben seni rüyamda gördüm. Ha? Aman ya Gürkan da şöyle diyecek. Beni rüyasında görmüş ya. Allah razı olsun ya. Allah Allah. Dün bir, bugün iki ya. Sen ne ama böyle bu yola girdin sen? Sen ne istismar ediyorsun yolu? Sen yolu neden istismar ediyorsun? Sen neden yolu kirletiyorsun? Sen görmüş olduğun filancayı gördüğün rüyayla onu neden tahakküm altına almaya çalışıyorsun? Bu yolu istismar etme. Bu yolu sen kirletme. Harap olursun. E ben de ne diyorum o zaman? Arkadaşlar rüya anlatmayın birbirinize diyorum. Birbirinize rüya anlatmayın. Sebep? Ya rüyayla sen dervişleri tahakküm altına alıyorsun. Ben rüyamda gördüm. E gördüysen gördün ya, tamam. Sen gördüysen senin rüyan kayda değer bir rüyaysa varsa bir şey. E başındaki de övendirek değil ya, sana bir şey söyleyecektir muhakkak. Sana bir şey diyecektir veya demeyecektir. Ne yapacaksın? Bir de o var. Rüyayı anlattı, manası ne efendim? Tabii ya. Ya bunu defalarca söylüyorum, yine defalarca buna böyle. Manası ne? Ne işarete geldi? Allah Allah diyorum ya. Bunlar diyorum sohbeti dinlemiyorlar demek ki. Sohbeti dinlemiyor. Sohbeti dinlemiş olsa tabi olacak. Yok, oturacaksın, kalkacaksın, ona bir de cevap yazacaksın. Yani kuş görmüş, kuş gitmiş bir dala konmuş. Dala konduktan sonra buna bakmış. Hikmeti ne? Dervişlik bu hale getirilmez ya. Bu hale getirilmez. Yok. Biraz edep lazım. Biraz haddi bilmek lazım. Biraz haddi bilmek lazım. Yok. Biz böyle istismar ediyoruz. Biz şeyhi de istismar ediyoruz. Şeyhin samimiyetini de istismar ediyoruz. Onun yumuşaklığını da istismar ediyoruz. Onun sünnete uyma çabasını da istismar ediyoruz.
Ha, gecesi olmayacak, gündüzü olmayacak, o da insan gibi yaşamayacak, hiçbir şeysi olmayacak. O yazdı ya selamünaleyküm, sen hemen anında aleyküm selam yazacaksın. Anında yazacaksın ona. İşini gücünü bırakacaksın. Ya onun bir dersi olmayacak, onun bir zikri olmayacak, onun bir murakebesi olmayacak. Onun bir şeysi olmayacak. Tabii ya. Birisi de öyle yazmış. Ee, İsmail Hakkı Bursevi yetmiş tane Bursevi olmuş. Hepsi de ayrı şey yazmış. Hani ne o? Tefsir yazmış. Efendim sizden de birkaç tane vardır zaten muhakkak. E siz de cevap verirsiniz. Küstahlıkta böyle sınır tanımayanlar da var. Bunun da bir Allah muhafaza eylesin sınırı olmalı. Velhasıl o rüya senin için müjde. Ona sahip çık. Hadsizlik yapma. Ona göre dosdoğru dur, yolunda yürü. Çünkü o veliler zamanın İsrafili. Bunun kıymetini bil. Ve sen gerçekte ölüsün. Sen onun nasihatıyla can bulacaksın. Onun vermiş olduğu esmayla, onun vermiş olduğu sohbetle ve zikrullah halakasında dirilerden sayılacaksın. O yüzden bu hali asla kaybetmemeye çalış. Ve o mürşidin tespitleri, o mürşidin sözleri, o mürşidin hali senin gönül dünyanı aydınlatacak. Sen gönül kulağını iyi yasla. Can kulağını iyi rabıta et oraya. Ve can kulağınla sen iyi dinlersen, şeytanın gönlüne vermiş olduğu vesvese, nefsin hile ve desisesi senden yürüyecek gidecek. Şeytan hile ve desisesiyle seni kandıramayacak. Ama sen gönlünü ve rabıtanı bozarsan, evet şeytan da nefsin de seni aldatacak. Bu rabıta bozukluğundandır. Müritle mürşit arasındaki ilişkinin bozulması rabıta bozukluğundandır. Müridin tembelliği, müridin bir işi yapmamayı istemesi, ayaklarının geri geri gitmesi onun rabıtasının bozukluğundandır.
Onun gönül dünyasının kirlendiğindendir. O heva ve hevesine uymuştur. Şeytan ona vesvese vermiştir. Şeytan vesvese verdiğinden onun ayakları geri geri gider. Sohbetten geri geri gider. Zikrullah'tan geri geri gider. Bir iş yapıyorsa oradan geri geri gider. O tabiri caizse herkes ileri doğru koşarken o yönü gene üstatta ama o geriye doğru koşmaya başlar. Hani dersin ki ya bu neden geriye koşuyor? Öyle değil mi? Hoş onun geriye koşmasını da lütuf olarak görüyoruz. Yoldan çıkmıyor en azından. Haydi dersin, arkasından tutarsın, yürütürsün, koşturacağım diye uğraşırsın. Bazıları, bu da böyle yakınlarda olur. Yakınlarda, kendisini yakın görenler. Geri geri koşacağım diye uğraşır. Lan yavrum kardeşim ya, sen ne ama geri geri koşacağım diye uğraşıyorsun? Sen bir milim dahi olsa ileri doğru koş. Yani sana demişler ki işte örneğin Adnan yanlış anlama, suyu getir. Ya getirsen ya, neden gevşeklik gösteriyorsun? Veyahut da bunu buradan kaldıracaksın. Kaldır kardeşim, neden gevşeklik gösteriyorsun? Dersini çek, neden gevşeklik gösteriyorsun? Neden geri geri gideceğim diye uğraşıyorsun? Neden heva hevesine uyuyorsun? Neden şeytana uyuyorsun? Uydun, uydun. E telafi et. Yoksa geri geri gidiyorsun. Maazallah geri geri giderken sen de arkanı görecek göz de yok. Ayağını bir taş alacak, düşeceksin. Düşünce kalacaksın orada. Kaldığınla da kalmayacaksın. Sonra diyeceksin ki bırakıp gittiler beni, yoldan çıkacaksın. Sonra diyeceksin ki işte benimle ilgilenilmedi. Ya kardeş, daha ne yapalım sana? Öyle söylüyoruz anlamıyorsun, böyle söylüyoruz anlamıyorsun. Direkt söylüyoruz anlamıyorsun, endirekt söylüyoruz anlamıyorsun. Anlamıyorsun, anlamak istemiyorsun. Sen kulağını vermiyorsun. Sen rabıtanı bozuyorsun. Sen rabıtanı bozuyorsun. Sen rabıtana başka şeyler almışsın. Hem dergahtayım diyorsun ama dergahta başka şeyleri rabıtanı almışsın. Şeyhliği rabıtan almışsın, yok zakirlik rabıtan almışsın, yok çavuşluk rabıtan almışsın, yok şunu rabıtan almışsın. Değil kardeşim ya. Otur dervişlik yap. Otur dervişlik yap. Gönlünü gönlüne rabıta et. İşine bak. Yoluna bak. Geri adım gitme. Geri adım gidersen Allah muhafaza eylesin. O yüzden hüsrana uğrayanlardan olursun. Sen, ben çok özür dilerim böyle ben dediğim için ama bir ölçü veriyorum. Diyorum ki on sekiz yıl boyunca ben şeyhimin sözüne baktım.
Millet ne dediyse dedi, beni ilgilendirmedi. Ben şeyhimin bana ne dediğine baktım. Bir de şeyhimin benim yüzüme ne dediğine baktım. Arkamdan da ne dediğine bakmadım. Benim şeyhim, Şeyh Efendi'nin tabiriyle dabak, sevdiği deriyi yerden yere çarparmış. Değil mi Hüseyin Aga? Sohbetlerde bunu çok diyordu değil mi? Dabak sevdiği deriyi. Aslında kendisi de eski derici. Dabak yani kendisi. Tabii sonradan ayakkabıcı. Önceden derici. Bildiğiniz derici, dabak yani. O yüzden o derdi ki dabak sevdiği deriyi yerden yere vurur. O vururdu beni yerden yere çünkü bir şey örnekleyeceği zaman. Millet de böyle bakardı ona. Mustafa abi için böyle söyledi. Ha, bir saat sonra benden beraber biz böyle can ciğer kuzu sarmasıyız. Onu görmüyor şimdi o. Oradan aldanıyor. Derviş. Yok sen gönül kulağını daya ona. E şimdi biz şimdi birisinin böyle bir e, aleyhine bir şey söylesek adam dergah mergah bırakır. Bırakır. Ha, benim hakkımda böyle konuşmuş ya der. Konuşsa ne olacak? Konuşmuş. İyi, sen de nefsini topla. Kendini topla. Konuştuysa sana, senin kendini toplaman için konuşmuş. O yüzden hadis-i şerifte salihlerden söz edilen yere rahmet iner, lütfi ilahi ve aff-ı Rabbani yağar buyurulmuş hadis-i şerifte. O yüzden sen o mürşid-i kamillerin sözlerine gönül kulağıyla kulak ver. Gönlünü onlara daya, onlara yasla. Muhakkak ki kurtuluşa erenlerden olursun.